Merhabalar, hepiniz Eğitimle Başla kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul Oyuncak Müzesi'ni gezeceğiz, ziyaret edeceğiz. Oradaki bulunan oyuncakların neler olduğunu, hangileriyle oynadığımızı, hangileriyle dedemizin, babaannemizin, annemizin oynadığını beraber göreceğiz. Sizler de burayı gezerken bundan bende vardı, evet bu oyuncakla ben de oynadım diyebileceksiniz. Bildiğimiz gibi İstanbul Oyuncak Müzesi yirmi üç Nisan iki bin beş tarihinde şair, aynı zamanda yazar Sunay Akın tarafından kurulmuştur. bin yedi yüzlü yıllardan günümüze oyuncak tarihinin en gözde örneklerinin sergilendiği müze tarihi bir köşkte konumlandırılmıştır. Sunay Akın yirmi yılda kırka aşkın ülkedeki antikacılardan ve açık artırmalardan satın aldığı oyuncaklarla kurulan İstanbul Oyuncak Müzesi dünya tarihini daha eğlenceli hale getirmek için biz ziyaretçilere sunmaktadır. Örneğin uzay oyuncaklarının sergilendiği bölümde Ay'a ulaşma çabası, tren oyuncakları bölümünde sanayi devrimi oyuncaklarının dili anlatılmaktadır. Müzenin dekoru de bu düşünceyle sahne tasarım sanatçısı Ayhan Doğan tarafından tasarlanmıştır. Müze bir şair tarafından açılmış olması ve bir sahne tasarım tas- sanatçısı tarafından tasarlanmış olması özellikle dünyada bir ilki de teşkil etmektedir. İstanbul Oyuncak Müzesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de aileyi bütün üyeleriyle kucaklamasıdır. Müze bu özelliğiyle üç kuşağın bir arada vakit geçirebileceği ve ortak mutluluğu paylaşacağı bir mekandır. Dedelerimiz, ninelerimiz, babalarımız, annelerimiz, torunlar bir zaman makinesinde çocuklarına doğru yola çıkarken birbirlerine kendi dönemlerini anlatmanın keyfini çıkartmaktadırlar. Oyuncak Müzesi'nin koridorları bundan bende vardı cümlesiyle başlayan çocukluk hatıralarının anlatıldığı seslerle çınlamaktadır. Biliyorum, heyecan dorukta. Ben de sizi çok fazla bekletmeden müzemizi gezmeye başlayalım. Haydi devam. Müzemizin sıfır katında gezmeye başladık.
Evet, kukla malzemelerini görüyorsunuz değil mi? Evet, burası da oyuncak bir mutfak haline getirilmiş. Dekor verilmiş. Evet. Şimdi birinci kata çıkalım.
Evet. Hayal Gücünün Ürünleri diye Faber-Castell'ın bir burada sergi alanı var. Evet, burada görüyorsunuz farklı tiplerde genelde bebekler, animasyonlar ve oyuncakları görüyorsunuz. Evet, kukla malzemelerini görüyorsunuz. Karagöz ve Hacivat ağırlıklı olmak üzere. Evet, bakın. Hatıralarla ilgili kendi paranızı bastırmak için yapılmış bir sistem var. Burada farklı oyuncakları görmekteyiz. Evet. Şimdi buradan içeri girdiğimiz zaman evet, oyuncaklara şöyle bir bakalım. Evet. Evet, bu şekilde. Evet, Sunay Akın İstanbul Oyuncak Müzesi diyor gördüğünüz gibi. Bir kırtasiye alanına dönüştürülmüş burası. Bakın. Bakın ütü malzemeleri, makas. Burası bir terzihane ile ilgili yapılan oyuncaklar görüyorsunuz. Dikiş makineleri. Evet. Tavanımız bu şekilde. Farklı bir dekor verilmiş. Buradan bahçeden şöyle bir gözetleyelim. Dışarıya bakalım şöyle. Evet, dış görünümümüz bahçenin birinci kattan bu şekilde gördüğünüz gibi. Girişimiz bu şekilde. Tekrar içeri giriyoruz. Evet. Buraları gezdik. Buraları gezdik. Şuradan buraları da gezdik biliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Peki. Bildiğiniz gibi buraları da gezdik. Şimdi geldik şunlara bakın. Peluş oyuncakları görüyorsunuz değil mi? Bin bir türlü farklı desenlerde, farklı renklerde çok farklı oyuncakları burada görebilmekteyiz.
Bakın burada da çok farklı yine bir oyuncaklar var. Görüyorsunuz. Evet, buraları zaten gezmiştik. Evet. Karşıya doğru yol alalım. Bakın. Evet, devam ediyoruz. Bakın bir oyuncak. Eski zamandan kalan, muhtemelen Osmanlı zamanından kalan veya Cumhuriyet döneminden bir oyuncakçı dükkanının dış görünümü. Evet, bakıyorsunuz. Bakın. Evet, Kızılderili malzemelerini görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Çok çok farklı, çok harika oyuncaklar burada sergilenmekte. İstanbul'u ziyaret ettiğiniz zaman muhakkak bu müzeyi ziyaret edin. Canlı bir şekilde de görün derim. Evet, bakın. Kızılderililer, kovboy malzemeleri burada sergilenmekte. Görmekteyiz. Bakın. Evet, bakın. Bakın çocuklar. Oyuncaklarımızı yakından inceleyelim. Bakın. Evet. Bakın malzemelere. Çok farklı malzemeler, çok farklı oyuncaklar burada bizi beklemekte. Evet. Görüyorsunuz. Çok farklı malzemeler. Ahşaptan, peluştan, plastikten çok farklı oyuncaklar bizleri burada bekliyor. Evet. Burayı da gezmiştik. Şuradan farklı bir odaya geçelim. Buraya gezdik. Şurada böyle bir kapı girişi var. Buradan ayrıca bir vitrin oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Evet. Vitrinimiz burası. Kapı girişindeki vitrin bakın. Bir oyuncakçı dükkanının dışarıdan görünümünü gördüğünüz gibi canlandırmışlar ve mükemmel olmuş. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. İstanbul'a gittiğimizde muhakkak bu oyuncak müzesini gezeceğiz. Bakın bin dokuz yüz otuz dört yılında İş Kumbarası adıyla yapılan bakın bir görüntüye rastlıyoruz. Evet.
Evet, şimdi ikinci kata çıkalım. Evet, şimdi ikinci kattayız. Buradan başlayalım. Evet, bakın. Görüyorsunuz çok farklı oyuncaklar var. Bakın. Evcilik oyunları var. Bakın çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, sepet, lavabo, duş. Bakın bütün hepsini burada görebilmekteyiz. Bak burası da oda oda insanların yaşadığı alanları canlandırmışlar. Bakın banyo yapıyor çocuk burada. Bakın oturma odası, yatak odası, bakın bahçe. Harika bir tasarım yapmışlar. Görüyorsunuz. Evet, burada da farklı oyuncak tipleri sergilenmekte. Arkamıza döndüğümüz zaman bakalım neler varmış. Yine aynı şekilde evcilik oyununun farklı versiyonlarını burada görmekteyiz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Muazzam şekilde yapmışlar. Bakın burası bir sınıf, sınıf ortamı. Evet. Görüyorsunuz çok çok farklı. Bütün dünyanın en güzel seçilmiş oyuncaklarını antikacılardan ve bu işi yapan insanlardan temin ederek böyle bir müzeyi açtığı için Sunay Akın'a özellikle teşekkür ediyoruz. Böyle bir eserin İstanbul'umuza, ülkemize kazandırılmasında emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyoruz. Evet, müzik malzemelerine geldik. Bakın. Müzik malzemelerini yakından görelim. Bakın. Görüyorsunuz değil mi oyuncakları? Çok farklı oyuncaklar bizleri burada bekliyor. Tekrar tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bakın. Evet. Şöyle buraya yakından bakalım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Muazzam, müthiş oyuncaklar var. Evet, şimdi buraya bakalım. Evet, buraya bakalım bakın. Yine görüyorsunuz burada. Evet. Değişik bir bakın burada bir oyun salonu var. Oyun salonunu canlandırmışlar. Bakın ev hali. Bakın üstte bakın bir manifaturacı, tekstilci görüyorsunuz. Satış yapıyor. Muazzam güzel oyuncaklar bizler için buraya hazırlanmış. Gezmemiz için uygun hale getirilmiş. Burayı saatlerce gezseniz de doyamazsınız. Ağzınız açık şekilde izlersiniz. Evet.
Çok farklı tasarımlar var. Çok farklı oyuncaklar var. Çok değişik ülkelerden getirilen oyuncakları bu şekilde bize kazandırmış oluyorlar. Evet, ara koridordayız yine gördüğünüz gibi. Ara koridorda da burada bakın ya, Türk İş Bankası'nın Yavrumun Parası adlı bir kumbara ile ilgili bir koleksiyonu var. Yine bakın burada bir kumbara koleksiyonu ile ilgili, yani para biriktirme, tasarrufla ilgili bir görsel bizi ara katta karşılamakta. Bu şekilde üst kata çıkış verilmiş. Nazik, böyle farklı bir mekan. Mekan çok hoş. Oda oda gezdiğiniz zaman şöyle tavanda bu şekilde süslemişler gördüğünüz gibi bir mekana ulaşıyoruz. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Üçüncü kata bakın merdivenden çıktığımız zaman bizi böyle bir oda karşılıyor. Şuradan başlayalım. Evet. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Savaşlarla ilgili bir alan burası. Bakın yine burada bir savaş görüyorsunuz. Bakın. Daha detaylı yakınlaştırdığımız zaman bakın. Evet, bir savaş alanı burada tüm özellikleriyle, tüm dekoruyla canlandırılmış. Evet, bakın şurada köşede yine değişik asker tiplerini, ordudaki kullanılan askerlerin giydiği kıyafetleri, her şeyi görebilmekteyiz. Evet, yine bakın bu arkamda farklı ülkelerin savaş araçlarını görmekteyiz. Evet. Şöyle şu alana biraz yakınlaştığımız zaman bu şekilde şöyle şuraya biraz yakınlaşalım. Görüyorsunuz. Burada da yine çok farklı kahramanların görüntülerini, oyuncaklarını görebilmekteyiz. Bakın. Şuraya bakalım. Evet. Çok farklı alanlar burada dekorlaştırılmış. Bunu görmekteyiz. Şimdi şu alana doğru biraz ilerleyelim. Bakalım burada neler varmış. Evet. Gördüğünüz gibi çok farklı. Görüyorsunuz değil mi? Hayvanları bir hayvanat bahçesi gibi yapmışlar. Muazzam bir çalışma. Evet. Görüyorsunuz. Hemen onun yanındaki vitrine baktığımız zaman yine çok değişik oyuncakları görmekteyiz. Bakın.
Görüyorsunuz. Evet. Burada da yine bir hayvanat bahçesi tüm figürleriyle, tüm özellikleriyle bize canlandırılmış, gerçek gibi bir alan oluşturulmuş. Ben tekrardan tekrardan emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şimdi şu alana doğru geçtiğimizde burayı gezmiştik. Evet, bu alanı gezmiştik zaten. Alanımız yirmi dört saat kamerayla izlenmekte. Alanımız yirmi dört saat kamerayla izlenmekte. Bizlere güvenli bir ortam sağlamaktadır. Bakın burada da bazı oyuncaklarımız var. Evet, burada da gördüğünüz gibi değişik oyuncaklar bizleri beklemekte. Muazzam bir alan. Uzaktan şöyle biraz izleyelim. Uzaktan izleyelim. Şimdi ara koridordan tüm odaları şöyle uzaktan bir bakış attığımız zaman genel çerçevede böyle bir oda yapısıyla ve odalarla karşılaşacaksınız. İstanbul'u ziyaret ettiğiniz zaman İstanbul Oyuncak Müzesi'ni muhakkak gezmenizi tavsiye ediyorum. Bu yolculukta bizleri yalnız bırakmayan sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.